Kıymetli izleyiciler, merhaba. Bugün Kerkük'teyiz. Özel söyleşi programıyla başka bir bölümünde karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir insan konağımdı. Kendisi siyasi olarak e, Irak'ta, Irak'ın genelinde tanınan bir şahsiyedir ve şu anda da e, Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı'dır. Hasan Bey merhaba.
Hoş gəlibsiz, safalar gətiribsiz.
Teşekkür ederiz. Programı kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Ee, şimdi seçimlerden başlamak isterim. Çünkü bildiğiniz gibi yakın bir zaman sonra e, Irak'ta genel seçimler yapıldı. Siz Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak e, ve diğer Türkmen siyasi partilerden bir e, liste oluşturdunuz ve o listeyle katılsız intihabatlara, seçimlere. İsterim bu liste hakkında bize kısa bir bilgi verəsiniz. Necə oluştu, oluşma hedefi neydi ve ne başçısız intihabatta, seçimler özellikle?
E, hoş gəlibsiz, safalar gətiribsiz. <clears throat> Tabii ki yani burada bizim e, sürekli Irak'taki olan seçimlere, Irak Türkmen Cephesi ve diğer Türkmen partilerle beraber e, seçimlere katılmıştık. Çünkü seçimler bizim için önemlidir. E, ve Türkmen'in temsili ister e, yerel meclislerde, ister bölgesel veya ister e, bizim Irak'taki parlamentoda e, temsili bizim için çok önemlidir. E, çünkü orada sonuçta Türkmen'in sesini yetiştirmek, Türkmen'in hakkını savunmak e, e, anayasal ve en doğal yer orasıdır. Onun için bu seçim de biraz özellik taşır. Özellikle de bu son kanuna göre. E, seçimler e, iki özelliği var. E, birisi e, bölgelere bölündü her vilayet. Önceden her vilayet bir daire intihabiyeydi. Bugün e, bölgelere bölündü. Bu da parlamentoda çoğunluğun aldığı bir karardı. Biz ne kadar tasvip etmesek bunu, çünkü çok nedenleri var tasvip etmememizin, ama aynı zamanda kanuna uymak zorundayız. Onun için mesela bugün Kerkük üç dairedir. Veya Musul mesela sekiz dairedir. Veya Bağdat on yedi dairedir. Onun için bizim kanaatimizde bu biraz gelecekte daha fazla milletvekillerinin çalışma alanı veya müdafaa alanını sınırlandırır. Yani sanki bir kaza nahiyenin artık temsilcisidir, vilayetin temsilcisi değil. Onun için biz ilk günden buna mu'tarız idik, deyirdik vilayetler bir daire kalsın. Ama kanuna dediğim kimin uymak zorundayız. Bir de aynı zamanda dairelerin bölünməyində bizim e, görüşümüz, bunu kaç defada ifade etmiştik.
Bunu parlamento değil, bunun e, taksimatın, tefriatını e, Planlama Bakanı veya Yüksek Seçim Kurulu bunu yapmalıydı. O e, tabii ki demografi e, yapıya göre veya e, nüfusa göre. Ama maalesef gördük çok vilayetlerde, Kerkük'te birisidir, bu dairelerde haksızlık oldu.
Peki siz Türkmen siyasi partiler olarak, özellikle Irak Türkmen Cephesi ki siz Cenab-ı Başkanısınız, bu seçimlerde neye başlısınız? Yani siyasi olarak ve parlament gücü olarak ne bir hedef koyup siz özünüz ve ne olmağa ve neye ulaşmağa çalışarsınız bu intihabatta özellikle?
Güzel sorudu. Benim tek hedefim veya Türkmenlerin, yani dediğim Türkmenler olarak ve koalisyondaki olan partilerimizin tek amacımız seçim hillesiz, ihlalsız geçsin. O kadar basit. Çünkü her zaman suçlanırız, işte Türkmenlerin sayısı bu kadardı, Türkmenler on sandalyeye kaldılar, bilmem ne oldular. Ya arkadaş, siz bir ortaya şeffaf bir seçim koyun, İnsanlar güvensin o seçime, kurduğumuz o sisteme seç, inansın, ondan sonra ortaya Türkmenlerin hakiki sayısı çıkar. Ama sen her zaman ben olduğum bölgelerde sürekli ihlallar, işte iki bin on sekiz seçimler zaten ortadadır. Ne kadar mesela Kerkük'ü örnek alsak, e, yani tamamen bir e, e, uydurmalar oldu, ihlallar oldu ve bunu yüzlerce defa ispat ettik. Ve bütün Irak'taki yetkili makamlara ilettik. Sadece biz de, yani mesela bazı diğer işte siz her zaman bunu iddia etsiniz. Yok. Ama bugün mesela benim elimde e, e, Avrupa Birliği'nin gözlemcileri vardı iki bin on sekiz seçiminde. Ben mesela ona dayanarak deyirəm neler oldu seçimde, ya Irak'ta genelinde veya da Kerkük'te. Onun için benim aslında tek amacımız, hedefimiz ki bunun için çalışırız, o da Kerkük'te veya bütün Irak'ta ihlalsız bir seçim yapılsın. Çünkü ihlallı seçim yapılanda insanların güveni kalmır, onun için katılma oranı düşürür. Yani mesela Bağdat'ın bazı bölgelerinde veya Güney Irak'ın bazı bölgelerinde iki bin on sekizde tespit edilen katılım bazı yerlerde yüzde yirmidir. Yani yüzde seksen Iraklıların veya seçmenlerin artık şeyi kalmadı. O da neden? Çünkü bu ihlalların olduğundan. Sen ne kadar biz ihlalsız seçim yapılırsa Irak'ta en fazla kazanan Türkmen olacak. Ki maalesef biz de bunu e, özellikle de Yüksek Seçim Kurulu'nun bazı üyelerinin baskısıyla Kerkük'te şimdidenler bazı, şimdiden bazı adımlar atıldı, seçimi etkilesin olumsuz bir şekilde.
Ne şimdi adımlar?
Yani mesela bir çi emir vizari çıkarttılar e, Yüksek Seçim Kurulu'ndan ki onların emir vizarileri yoktu. Öz kanunlarına aykırıdı. Kerkük'te bazı değişimler yapıldı. E, en son birkaç gün önce koordinatör atıldı bu seçim bölgeleri için bir ayrı emirle. Ve hepsinde biz ispat ettiğimiz ve kanuni bir şekilde anayasa yani şeye bizim Yüksek Seçim Kurulu'na verdiğimiz ispatlarda ne kadar bunlar yanlıştı ve ne kadar bunlar öz kanunlarını mufavvadiyenin kanununa aykırıdır. Tabii ki biz buna hiçbir şekilde yani bütün e, Irak'taki organları muhatap aldık. Aynı zamanda bu mevzuu da yargıya taşıyacağız. E, biz hiçbir şekilde tekrardan Kerkük'te iki bin on sekiz manzarasının tekrarı için kabul etmeyeceğiz ve susuz kalmayacağız.
Peki Sayın Başkan, seçimlerde yapılan sahtekarlıklardan bahsediyoruz. Özellikle geçen seçimde. Peki bu seçim için e, siz bir parti başkanı olarak herhangi bir garanti görürsünüz Irak'ın bu şartında, Irak'ın bu şartında yapılan bu seçim içerisinde. Necə baxsınız bu önümüzdeki seçime?
Tabii bence bu yani yapılan seçim iki bin yirmi birde e, diğer seçimlerden bir farklılığı odur. Biraz e, uluslararası mahfillerde artık bu gündem haline geldi. E, nece biz ihlalsız bir Irak'ta seçim yapılabilir. Onun için Birleşmiş Milletler'in e, bir kararı var, aldığı bir karar var. O da buradaki temsilcileri UNAMI'ni daha fazla yetkili ettiler. Özle, şey, uluslararası gözlemci göndermeye ve daha fazla detayları gözaltına almaya. Bu benim kanaatimde bu birinci bir e, e, ilk herhalde yapıldı. Bundan da faydalanmağımız lazımdı. Ve ben e, geçen hafta Bağdat'taydım. O Bağdat'ta Birleşmiş Milletler'in seçim yetkilileriyle bir görüşmem oldu. Ve bütün bu detayları onlara anlattım ve onları da e, sorumluluğa davet ettim. Biz artık bir ihlallı seçim yapılırsa sizden talabımız ona meşruiyet kazandırmamaktır. Ve bunu ta birinci temsilcileri Cinin Hanım'la görüşendem dedi bizde bütün Iraklılara ve bütün siyasi liderlere anlattığım kimse bizde bizden beklemesin. Eğer ihlal olursa ondan sonra bizim bu seçimlerimize meşruiyet kazandırmak. Tabii bu da e, bu durum öyle olursa bu seçimin tamamen ortadan e, e, uluslararası e, şeyde mahfillerde bir e, yıpranmış bir duruma getirecektir Irak'ın bütün e, konumunu. E, aynı zamanda biz mahalli gözlemcilere indenden e, çalışırıq. E, parti içinde ve koalisyonun içinde bunları yetiştirmek, adlarını yazmak. Aynı zamanda üçüncü de millet üzerine düşür. Bizim Türkmen milleti üzerine. O da necədir? Bizim ne kadar katılım ziyad edersek, fazlalaştırırsak o kadar Önünde durabilir.
Bunu sormak isterim. Millet e, sizce bu seçime ne kadar hazırdı? Veya necai bir havayla bu seçime girecek? İsterim sizden bunu alalım.
Yani biz tabii ki Irak genelinde seçimlerden e, katılım e, o kadar e, havaslı millet görmürəm. Sadece Türkmen için değil, bunu Araplar da, Kürtler de, Hristiyanlar da, Türkmenler da ne için? Çünkü maalesef e, en basit şey Irak'ın genelinde bugün elektrik kesintisi on beş on altı saat, işsizlik var. E, ondan sonra sorunlar çoktu ve müteakip gelen hükümetler maalesef bunun için ciddi bir şekilde çalışmadılar ve bir çözüm arayışına girmediler. Bu hepsini doğrudur çünkü biz de zaten milletin de milletimizden iç içeyiz. Ama aynı zamanda bir ayrı seçenek varsa seçime katılmamaktan ayrı bu vaz'i doğrulamak için gelsin ortaya koyalım. Yani diyelim biz katılmasak bu durum değişir. Öyle bir şey yok. İstirsek bu durum değişsin, katılmaktan değişir. Nece katılmaktan değişir? Bizim özellikle de iki bin on dokuzda olan gösteriler bütün dünyanı Irak'taki olan duruma ayrı bir vaziyete getirdi. Yani ilk defa bir hükümet, mesela Adil Abdülmehdi hükümeti anayasal süresini doldurmadan evvel istifa mecburiyetinde kaldı. Bugün Kazımi hükümeti var. Bugün Birleşmiş Milletler'in kararı var. Bugün Başbakan bugün Avrupa'daydı, diri gelin gözlemci gönderin. Ondan önce Dışişleri Bakanı Avrupa'daydı, diri gelin gözlemci gönderin. Onun için bu durum değiştirmek istersek sadece ve sadece özellikle de Türkmen bölgelerinde olan Türkmenlerin fazla katılımıyla gerçekleşir. Ben bu genel Iraklılar için de bunu diyorum. Çünkü artık ayrı yolumuz yok. Kimse düşünmesin Irak'ta bir inkılap olur. Kimse düşünmesin tekrar Amerika geldi Irak'ı işgal eder. Artık o safhalar kapandı. Bizim önümüzdeki olan bir tek seçimle, katılımla bir şeyler elde edebildik, ortaya koyabilirdik. Bu birinci. Bu Iraklılar için genel ama Türkmen milleti için de aynı zamanda ben her zaman diyerim. Bütün milletler ki seçim seçim ise bizim için seçimdi de sayımdı da. Biz ağırlığımız ortaya koymak lazım. Neden? Bazı bu arkadaşları bu her zaman bu sorunu sorar. Ben de onu diyorum. Diyorum bakın arkadaşlar. Ne için diyorum Türkmenler için katılım önemlidir. Alsak mesela diyelim e, Kürt bölgelerini, Kuzey Irak'ı en azından Erbil, Süleymanı, Duhok'ta bir kırk beş sandalye var.
Orada katılım oranı zayıf olsun, fazla olsun. Sonuçta bir kırk beş tane en fazla da orada e, Kürtler kazanırlar. Onun da ayrı konudur işi orada Türkmen kazanmır Erbil'de veya Çifir'de. Biz de onu biliriz. Ama en azından bir kırk beş sandalyanı garanti edip, veya kırk sandalyanı garanti edip. İyiydi. O ciddi temsilcisini yolladı. Şia kardeşlerimizin de birkaç vilayeti var beler, Sünni Arapların da var. Onlar katılım yüzde beş de olsa, on da olsa onların temsilcisi parlamentoda olacak. Ama benim Türkmeneli coğrafyası o kadar geniş bir coğrafyadır. Ve kadar, ve o kadar diğer gruplarla iç içeyik. Onun için biz gitmesek ne olur? Bizim temsil oranımız düşürür, onlar ki sabit kalır. Onun için bizim için seçimde katılmak önemlidir. Onun için bizim için hem seçimde hem sayımda. Ben bir kapalı bölgem olsaydı on on beş taneyden doğru. Ama benim coğrafyam Telafer'den ta Xanekin Mendeli'ye kadar düşün. Bağdat'ta bile Türkmenim var. Bütün yerde Türkmenim var. O Türkmen özellikle de bu devaire bölünmekten sonra ben mesela evvel Duz'da bütün Duz bir yere verirdi. Diyale'de bütün Türkmen bir yere verirdi. Erbil bile çiğe bölündü Türkmenlerin olduğu bölgeler. İki bölgeye bölünübler. Kerkük aynı e, keza. Onun için bizim tek e, kurtarış yolumuz bu işte gelecek seçimde katılımlandı. Bir de en son cümlem, sen katılmasan o sandık boş kalmaz. O sandığı sahte ihlallarla dolduran oğlu. Onlara fırsat vermemek için sen sandığı doldur e, hakiki bir şekilde katılımla.
Ee, şimdi seçimden biraz çıxağın, biraz Iraq Türkmen Cəbhəsinə dönəğin. Ee, sizi görevə başlamaktan sonra bazı sosyal medya özellikle ve ortamlarda bazı sözler dönmeye başladı. Ben isterim burada sizden birebir cevapları alım doğrusu. Iraq Türkmen Cəbhəsi hakkında ikiye bölündü, e, iki tarafı oluptu gibi bazı söylemler dolandı. Ve bu birçok yerde eminim siz de bunu eşitibsiniz. Bunun aslı əsası nədir və sizin yorumunuz bu tür e, dedikodulara nədir?
Aslında Irak Türkmen Cebhesi bir partiden daha ziyade bir milli projedir. Kuruluşu gününden bugüne kadar e, izlese bunun siyasetini, politikasını her zaman Türkmen milletinin temsiline gayret gösteren, şehit veren, muhtelif zamanlarda mücadelesinden asla ve asla geri adım atmayan bir kuruluştur.
Zamanında çatı oldu, bugün bir parti haline geldi ama her çiğ zamanda da her zaman milli mücadelesinden vazgeçmeyen, şehit veren, üst kadroda en fazla şehit veren Türkmen Partisi olan bunu gururla her zaman söylemekte bence önemlidir ve fayda bulur. Ve muhtelif zamanlarda da bu cebheyi bölmeye, yıpratmaya, zayıf duruma getirmeye çok taraflar uğraştı. O taraflar bilmirler bu cebhe ne kadar milli mücadelenin ve milli projenin tecellisidir. Onun için bunu zannedirseler yönetim değişimiyle, ki bunu e, çok doğal görürük, e, çok demokrasinin bir parçasını görürük. Biz e, bugün kanun ahzab var. Kanun ahzabın doğrultusunda bir görev değişimi oldu. Çok da doğal görürük. Partilerde zaten her zaman e, yeni kan, yeni idare, yeni yönetim e, çok önemlidir. Tabii ki Allah razı olsun, kuruluşundan bugüne kadar bütün başkanlar ellerinden geldiğini yaptılar. Hiçbirisinin kusuru yok idi. Cebhenin bu varlığını tespit etmekte ve cebheni bu kadar güçlü yere taşımakta bugüne kadar bütün başkanlar istisnasız. En az benim görüşüm budur. Kuruluşundan bugüne kadar. Biz de tabii ki bu amanatı aldık, bu ağır amanatı aldık. Bunu da inşallah Allah'ın yardımıyla, milletin yardımıyla en üst seviyeye yetiştirmeye gayret göstereceğiz. Ama herkes emin olsun. Çünkü bu bir milli projedir. Çünkü bu bir milli varlığın tecellisidir Irak Türkmen Cephesi. Asla ve asla ikiye bölünmez. İçinde tekettül yoktu. Ve bunlara hiçbir şekilde kimseye fırsat vermeyeceğiz. Ne cebheni bölsün, ne cebhe içinde tekettül kursun, ne de cebheni yıpratsın. Bundan her çeşit müsterih olsun, bunlara asla ve asla fırsat verilmeyecek. Cebhe birdi, bir kalı, çünkü milletin iradesiyle güçlüdür. Ayrı bir tarafın iradesiyle değil. Bunun tersini düşünen varsa bütün katıldığımız seçimlere baksın. Türkmen milleti seçim başlayanı bugüne kadar kime oy verip, ister yerel seçimler olsun, ister parlamento seçimler olsun, her zaman cebhenin yanındadır. Onun için bundan her çeşit müsterih olsun, cebhe birdi, bir kalacak ve güçlü kalacak.
Tabii şu anda fotoğrafı tam karşımdadır. Yakın bir zamanda sizi imzanızı taşıyan bir karar çıktı. O da rahmetli şehit e, lider Ata Hayrullah'ın fotoğrafının asma meselesiydi. Biz normalde bilirik e, başka siyasi partilerde, devlette e, fotoğraf meselesinde e, Mesela devlet kurucusu veya parti kurucusu ve o dönem olan parti başkanının fotoğrafı olur. Ama siz böyle bir karar aldınız.
He.
E, isterim bu karar hakkında bize biraz ince detay verasınız. Neden Ata Hayrullah ve e, necə gelişti o karar aşaması?
Tabii. Tabii ki siz de bilirsiniz, e, Türkmen davası e, çok yanlıştı bir tarihe bağlamak özünü. Asıl tarihi Türkmen davasının bin dokuz yüz on sekizden evvel zaten iktidar burada Osmanlı Devleti'nin idi ve Türkmenlerin Irak'ın idaresinde veya oldukları bölgelerde etkin rolleri vardı. Ve bazı bizim insanlarımız hatta Osmanlı Devleti'nin diğer vilayetlerinde görev alıp ve hizmet sunmuştu. Onun için hatta bir önemli bir kitap var, Edmonds'un, tavsiye ederim bütün gençlere okusunlar özünü, Arap, Kürt, Türk. Onda diri Kerkük'ü vasfı edir, Kerkük'ü. O zaman diri diri bütün Osmanlı Devleti'nin mencemil muvazzafini, personeller muvazzafı Kerkük'teydi. Bu cümleni, bu ifadeni kullanıp. Tabii ondan sonra bilirsiniz İngiliz işgaliyle bizim üzerimize bir asimilasyon politikası başlatmıştı İngilizler. Ee, ondan sonra da işte Musul vilayeti sorunu oldu. Onda da bizim tutumumuz farklıydı. O da bir doğal hak olarak onu böyle görürdük. Onun için e, o konularda bizim mücadelemiz ta o zamandan başlamıştı ve İngilizlerin politikasına karşı bizim sert tepkilerimiz olmuştu. İster yirmi dörtte, ister Cavurbağı katliamında, Cumhuriyet döneminde maalesef elli dokuzda büyük bir katliama uğradı Türkmenler Kerkük'te. O mücadele bugüne kadar secdende veren şehitler, secdende şehitlerimiz var idi yetmişlerde, doksanlarda, iki bin üçten evvel, o iki bin üçten sonra. Ama bizim aynı zamanda da biz sadece bir liderimiz yoktu. Çok liderlerimiz var. Bu davaya hizmet sundular ve ister fikirleriyle, ister kanlarıyla mücadelemizi çok güzel bir şekilde yaptılar. Benim özellikle de başkan olduğumdan sonra biz istedik bir sembol olarak bu davanın, Türkmen davasının Irak devleti kuruluşundan bugüne kadar ve büyük amacı geçen bir liderimizi seçip onun fotoğrafını bütün cephe kuruluşlarında verdik bir, bir kararla sadece onun fotoğrafı olacak.
E, o da rahmetli Ata Hayrullah. Ama neden Ata Hayrullah? Çünkü büyük bir liderimizdi bir. İkincisi bizim iki bin beş veya iki bin altı e, tarihine dayanarak Türkmen Meclisi'nden bir karar alınmıştı. Artık bütün Türkmen kuruluşlarında sadece ve sadece Ata Hayrullah'ın fotoğrafı asılacak ve onu meşru bir şekilde lider ilan etmişti.
O zaman o o meclisin kararıyla bugün tef'il ettiniz.
Ben de aynen o meclisin kararına dayanarak rahmetli liderimiz Ata Hayrullah'ın resmini, fotoğrafını bütün cebhenin müesseselerine e, asmak e, e, talimatı verdik. Ve aynı zamanda da bütün Türkmen partilerine bir bayram ziyaretim oldu. Ve bütün partilere elimde armağan olarak rahmetli Ata Hayrullah'ın fotoğrafını yapardık. Onları da davet ettik dedik. Onlar da aynı cebhe gibi bir şeyimiz e, adım atsalar memnun kaldık. Çok partilerde de bunu bugün gördüğüm e, resmi asılıp. E, sonuçta biz e, birlik beraberlik peşindeyiz. Biz inanmışıq bu davanı taşımak sadece Irak Türkmen Cephesi değil, bütün partilerin, bütün akademisyenlerin, bütün derneklerimizin vacibidir. Ve o da bir birlik beraberlik simgesi olarak rahmetli Ata Hayrullah'ın fotoğrafını seçtik.
Son sorum, ee, çok e, sosyal medyada tekrardan çok mevzu dolandı. Sizin sağlığınızla ilgili. Çünkü e, aşırı bir kilo verme meselemiz olmuştu.
Bəli.
E, isterim sorum, sağlığınız necədir? Acaba dikkat etsiniz sağlığınıza veya herhangi bir sıkıntınız var?
E, evvela sağ olsun bütün soranlardan, e, e, bunu çok dinledim, çok kardeşlerimizden, çok bacılarımızdan. E, beni memnuniyetle, yani bunu memnuniyetle karşılarım bu soruları. E, hamdolsun sağlık durumum çok iyidir. E, bazı fuhusatları ister yurt içinde ister yurt dışında yaptırdım. Hamdolsun hiçbir sorunum yok. E, ve sağlık durumum çok iyi bir haldadır. Allah sıhhat, afiyet bütün insanlara, bütün məni soranlara Allah sıhhat, afiyet bağışlasın.
Çok teşekkür ederiz. Bugün programımıza katıldınız ve sorularımıza cevap verdiniz. Sağ olun.
Ben sizden teşekkür ederim TEBA olarak Erbil'den geldiğiniz Kerkük'e kadar e, her zaman da başarınız e, yani takdire şayandır. E, bu başarıların devamını dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, özel söyleşi programının bu bölümünde sonuna gelmiş bulunuruz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kalın sağlıcakla.